Merhabalar, OECD'nin yayınladığı en son enflasyon projeksiyonları adeta bomba etkisi yarattı. 2024 yılında %6.2 olan G20 enflasyonunun 2026'da %2,9'a düşmesi bekleniyor. Peki bu düşüş herkes için geçerli mi? Yani her ülke için geçerli mi? Yoksa bazı ülkelerde enflasyon inadı sürmeye devam mı ediyor? Gelin birlikte analiz edelim. Bu tabloda da gördüğünüz gibi G20 genelinde enflasyon 2024 yılında %6.2'den 2026 yılında %2.9'a önemli bir düşüş kaydedecek. Ancak asıl çarpıcı veri şu: Arjantin ve Türkiye hariç tutulduğunda G20 enflasyonu 2024 yılında zaten %2.5 seviyesinde. Bu enflasyon sorununun aslında birkaç ülkeyle sınırlı olduğunu gösteriyor bize. Merkez bankalarının sıkı para politikaları ve emtia fiyatlarındaki istikrar bu düşüşün arkasındaki ana etkenleri oluşturuyor. Türkiye'ye dönecek olursak, Türkiye'ye baktığımız zaman 2024 yılında %58.5 olan enflasyonun 2026 yılında %19.2'ye düşmesi bekleniyor. Bu sıkı para politikası ve mali disiplin sayesinde ancak mümkün olabilir. Ve %19.2 hala çok yüksek bir oran olarak karşımızda durmak. Diğer yandan Arjantin'e baktığımız zaman 2024 yılında %219.9 gibi akıl almaz bir enflasyon yaşandı. 2026 yılında %16.5'e düşmesi bekleniyor. Ama halk için acı süreç hala devam ediyor. Gelişmiş ekonomilere baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne bakacak olursak 2024 yılında %2.5, 2025 yılında %2.7 ve 2026 yılında %3.0 bekleniyor. Bu Fed'in hedeflediği %2'nin üzerinde. Son kilometre en zoru olabilir. Euro bölgesine dönecek olursak Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkelerde enflasyon 2026 yılında %2'lerin altına inmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası başarısı aslında dikkat çekici. Japonya diğer yandan gelişmiş bir ekonomi olarak 2025 yılında %3.1 ile beklenen zirve 10 yıllardır deflasyonla mücadele eden ülke için yeni bir deneyim. 2026 yılında %2.1'e düşmesi Japonya için rahatlatıcı.
Asya ülkelerine bakacak olursak Çin 2024 yılında %0.2, 2025 yılında %-0.02 deflasyon riski devam ediyor. Talep zayıfladığı ekonomik büyümeyi tehdit ediyor. Hindistan'a baktığımız zaman 2024 yılında %4,6'dan 2025 yılında %2,9'a keskin bir düşüş dikkat çekici. Büyüme enflasyon dengesi iyi yönetiliyor. Brezilya ve Rusya diğer yandan enflasyonun kontrol altına alındığı ülkeler ama %4 ile 5 bandında enflasyon ısrar ediyor. Haziran tahminlerine göre en dikkat çekici yukarı yönlü revizyonlar: Meksika artı 0.8, Türkiye artı 2.1, İngiltere artı 0.4. Bu ülkelerde enflasyon beklentileri daha inatçı. Aşağı yönlü revizyonlara baktığımız zaman Hindistan eksi 1.2, Rusya eksi 1.2, Çin eksi 1.1. Bu ülkelerde enflasyon beklentilerden daha hızlı düşüyor. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Birincisi, küresel enflasyon genel olarak kontrol altına alınıyor ama hedefe ulaşmak için son kilometre zorlu geçeceğe benziyor. İkincisi, Türkiye ve Arjantin'deki düşüş umut verici ancak bu ülkeler hala yüksek enflasyonla mücadele etmekte. Üçüncüsü, Çin'deki deflasyon riski küresel ekonomi için yeni bir tehdit oluşturmakta. Dördüncüsü, enerji fiyatları ve jeopolitik riskler tüm projeksiyonları alt üst ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda sizce enflasyonla mücadelede hangi ülke model olabilir diye bir soru yöneltmek istiyorum. Görüşlerinizi lütfen belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.